Ben de bu kardeşlerimizi karı koca ilan ediyorum bana verilen yetki dairesinde. Allah mübarek eylesin, bereketli eylesin inşallah.
6 Şubat gecesi Türkiye derin bir yara aldı. Konya İl Müftülüğü deprem bölgeleri için adeta seferber oldu.
Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Birçok hayır öncü olan Konya İl Müftülüğü şimdi de Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfı, Hatay İl Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı, Mehir Aile Derneği ve Reyhanlı Belediyesi paydaşlığında Hatay'da Yuvalar Kuruyoruz projesini hayata geçiriyor.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evleniniz, çoğalınız, ben ahiret günü sizlerin çokluğuyla iftihar edeceğim hadis-i şerifinden ilham alarak yola çıktığımız bu projedeki hedeflerimiz hayatın normalleşmesi, toplumda aile yapısının korunması, yaşanan deprem felaketi neticesinde hayalleri ve çeyizleri enkaz altında kalan gençlerimizin hayallerine kaldıkları yerden devam etmelerini sağlamak ve yaralarını sarmaktır.
Konya İl Müftülüğü tarafından düzenlenen basın toplantısında konuşan İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge, 100 nişanlı depremzede çiftin toplu düğününün yapılacağını ifade etti.
Toplu düğün organizasyonları evlilik maliyetlerini ve evlenecek olan gençlerin yüklerini azaltacak, kardeşlik ve dayanışma ruhunda güçlendirmiş olacaktır. Takdir edersiniz ki deprem bölgesi özelinde düşündüğümüzde toplu düğün ve çeyiz yardımı bölgede evlenmeye imkan bulamayan yüzlerce gencimiz için umut olacak ve gelecek olacaktır.
Öge destekte bulunmak isteyenlere bir de çağrıda bulundu.
Bu güzel projede benim de katkım olsun, bu iyilik yarışında ben de varım diyen kardeşlerimiz katkı sağlayabilirler. Açıklama kısmına evlilik ve çeyiz yardımı yazılması rica olunur.
Toplu düğün organizasyonu 16 Eylül tarihinde Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde gerçekleştirilecek.